Come on, Dexter. We deserve the spotlight!
Evet arkadaşlar, yeni bir kostümümüz gelmiş. Aman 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 hoş gelmiş.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Claude'un yeni epic kostümü arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç.
Squad'ın bir takımın bir konuşamadım.
Minyonlar doldu.
Hey there, Dexter says you're ugly, not me.
Squad'ın bir üyesi. Ha. Bir an afalladım. Evet, bir orman deneyelim ya. Claude'u ormanda bir iki gördüm. Böyle bir Claude orman falan deniyorlar. Dedik biz de deneyek brocum ya. Claude orman dedim, nasıl oluyor acaba?
Me? No, no, no. I'm only borrowing this.
Bir görelim bakalım. Şunu vuralım abi. Stacklerimizi kaçırmayalım. Geliyorum. Şuradan stack kaçıracağım yoksa yürümesi yavaş.
Hey there, Dexter says you're ugly, not
Of, efektleri çok güzel yalnız, böyle patlaması falan vurdunca. Ya senin ben bir tane tokatlayacağım şimdi. Ben diyorum ki stack kasmam lazım diyorum.
me?
Adam gidiyor.
No, no, no. I'm only borrowing this.
Bırak lan, bırak. Buradan. Sinirlerim bozuldu. Gitti ormana aldı.
It's back, not armpits. <laughs>
Ormanın küçüğünü de almayacaksınız. Canan kardeş gibi yapacağım. Onu yemeyeceksiniz, bunu yemeyeceksiniz, şunu yemeyeceksiniz.
That's what I'm good at. Hey there, Dexter says you're ugly, not me.
Gel buraya. Şimdi abi siteyi sürekli onda tutmam lazım iki item çıktıktan sonra. Şimdilik o kadar ağam şahım bir önem vermiyorum ama versem de iyi olur gibim su. Şimdi bu ilde bir bakalım. Şu Raptor'u bir çıkayım.
Let me introduce you to my partner, Dexter.
Aynen kankam, Dexter partner. Aha, almamışlar lan bunu, çok güzel. Abi mana şu an var ya ağlıyor.
Eye on the enemies, Dexter.
Bak şu an ağlıyor mana. Diyor ki Onur Bey diyor, beni lütfen diyor bir salın diyor. Basmayın artık o skill'e diyor.
Fire, Dexter!
Of, ultiye bak be.
A lucky escape? That's what I'm good at.
Efsane. Heh, işte bak bahsettiğim base efekti buydu abi.
Priceless.
İlk kan.
Efsane bir şey ya.
Düşman katledildi.
Düşmanın babaannesi kaçırılmış, geliyoruz. Kostüm de şekil ha. Ultisini oha. Az önce fark etmemiştim ama üf, efektleri kes. Abi Claude'u tekrar mainlesem mi sırf bu kostüm için bilemiyorum. Baksanıza şuna abi. Bu bir şeyler oluyor böyle tuhaf tuhaf. Güzel.
Dexter, fat lately?
Beğendim. Like it. Kostüme beğeni veriyorum. Şimdi şu Raptor'umuzu bir tamamlayalım abi. Raptor'u tamamladıktan sonra full ormanlarda stack'li gezeceğiz. Ayakkabımızı da almadık daha.
Back, not armpits.
Artık şunu da biraz az kullanacağız. Maviye dönsen.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Fire, Dexter! Show me the money. Diamond is dear. Neither can be given up.
Güzel. Sal orayı, sal sal gel. Alırız abi. Şu an amacım ayakkabıyı çıkmak.
I'm home, Los Picados.
Şu saldırı botlarını bir çıkalım.
Düşman katledildi.
O fight'a da gideceğiz, merak etme. Şunu da alayım da bir 9 stack'le fight'a girelim.
Keep an eye on the enemy, Dexter.
Arkadaşın katledildi.
Dexter, are you getting fat lately?
Bu beni çok üzdü. Bak stack'imi kaybedeceğim gene. Girin abi turtle'a. Yettom, wait me.
Hey there, Dexter says you're ugly, not me.
Ha daha 4 olmamış o. Ben ne diyorum? Niye kule altına girmiyor?
Takımın kaplumbağayı katletti.
There's a crazy rumor that my partner is a beautiful girl.
Şunu alayım da geri döneyim. Çok güzel. Hemen şunu.
Katledildi.
En azından kaçmasın abi. Yani niye kaçıyor ki? Kaçmasın. Kule gidiyor. Bilginiz olsun. Launch attack abi.
Kuleniz yıkıldı.
Hemen abi şuradan bir tane vurdum. Tamam. Bundan sonra stacklemeye bakacağız. Gitti stack'imiz. Puh, elimin ayarına sıçacağım.
Let me have a close look at it. Wow, priceless.
Bana gelmiyordur tahminimce.
Gold is dear,
Takım arkadaşın
Aynen.
diamond is dear.
katledildi.
Neither can be given up.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Takım arkadaşımın babaannesi kaçırıldı.
Bir düşmanı katletti.
Acele ediyorsunuz, etmeyeceksin. Yanlış yapıyorsunuz. Chat, ben size söylüyorum.
Let me have a close look at it. Wow, priceless.
Orada o şeyi nasıl alamadınız? Aha öldü bu.
Seri katil.
İşte bu. 7 stack devam ki. Şimdi abi canavar avcısı var ya, daha dikkatli olmam gerekiyor.
That my partner is a beautiful girl.
Artık rahat rahat takılabiliriz.
I'm home, Los Picados.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Ne oluyor lan?
Takım arkadaşın katledildi.
Me? A thief? No, no, no. I'm only borrowing this.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Çok güzel. Takımın kaplumbağayı katletsin.
Katledildi.
There's a crazy rumor that my partner is a beautiful girl.
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Düşman seri katile bağladı.
Ult is ready.
Burada değilmiş. Yemedi. İsteği ona deneyeyim dedim de yemedi.
You're ugly, not me.
Geri geri. Alıyor musun bir? Oo. Güzeldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Fire, Dexter!
Buraya kadar. Kana susamış. 2'de 2.
Oğlum lan.
3'te 3.
Aklınızı alırım he. Hainler. Kaç kişi saldırıyorsunuz?
Let me introduce you to my partner, Dexter!
Ayıp ayıp ayıp. Evet şimdi bir dur, vurmayın. Stack alayım abi. Mustafa'cığım.
Me?
I love you.
No, no, no. I'm only borrowing it.
Şimdi bitmeyen savaş geliyor. Piu. Ho, bu arada Q attığında bak şu an fark ediyorum.
Dexter are always ready compared to money.
Wanted işareti çıkıyor. Sayfa çıkıyor. Aranıyor hesabı.
Fire, Dexter! Hey there, Dexter says you're ugly, not me.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel, daha bu ultilerini attırdık.
Rakipsiz.
Dur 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 dur. Dur dur niga niga ölüyoruz niga.
Kaplumbağa yakında dirilecek. Takım arkadaşın katledildi.
On my way.
Düşman seri katile bağladı.
Diyelim Turtle'a girecekler.
Toplan.
Gold is dear. Diamond is dearer. Neither can be given up, though.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Fire, Dexter! Dexter!
Buraya kadar. Efsanevi.
Efsanevi.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Oğlum sizde Angela varsa bende oğlum.
Takımın bir düşman katledildi.
Öldü, bu da öldü. Bu da GG.
Efsanevi.
Yıkarım. Hemen şu abi bufflarımı da deniyorum.
Diamond is dearer. Neither can be given up, though.
Şimdi bir şuradan kıyamet kraliçesi kanatları.
A lucky escape? That's what I'm good at.
Show me the money. Keep an eye on the enemies, Dexter. Show me the money.
Bunu intikam atmıyorum.
Show me the money.
10 stack'te devam ki abi. Kendimizi 10 stack'te tutacağız şimdi.
Show me the money. Home, Los Pecados.
Ne oldu lan ona? Eridi bitti. Kül oldu. Orman. Hemen şundan biraz stack kasalım.
Claude and Dexter are always ready if you've prepared your money.
Takımın bir kule yıktı.
Fire, Dexter! See? No, no, no. I'm only borrowing this.
Nerede lan bu? Korktum ha.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Yeniden. Show me the money. Hey there, Dexter says you're ugly, not me.
Toplan.
Show me the money.
Bekler için teşekkürler. Gireceğim birazdan, bekleyin.
Takımın bir kule yıktı. Lord yakında dirilecek.
I'm home, Los Pecados.
Ult is not ready.
Show me the money.
Takımın bir kule yıktı.
Gireceğim kanka, bekle. Fatih saldır.
Saldır.
Attack the Lord. Ult is not ready.
Takım arkadaşın katledildi.
Fire, Dexter!
Efsanevi 2'de 2.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Yamali yamali.
Takımın bir kule yıktı.
Aha.
Never mind.
Baba baba manyak vermemek için yaptığı hareketlere bak. Yakışıyor mu lan senin gibi delikanlı ya? <laughs> Evet, Claude'un yeni kostümü de gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Kostümleri için oynadığım birkaç hero var. O da bunlardan bir tanesi olabilir. Zaten oynuyordum da bu biraz daha ön plana çıktı benim için. Şekli şemali de gerçekten çok güzel. Yayınlara gelirsiniz, bunları da görebiliriz arkadaşlar. Yeni sezonda bir Claude patlayabilir. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.